Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli 3 renk kullandım. Çimenli, çimen yeşilli, çimen yeşiline yakın bir renk de yaptım arkadaşlar. Ben çimenliğine yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenden veya zeminden yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalan bir şey. Ve motifine de gül kurusuyla şöyle açık bir krem rengi kullandım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi kullanacağım tığım 21 numara. Ve bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız model de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Gördüğünüz gibi yine güzel duran bir model oldu. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, tığlamayı da 3 zincir çekerek yaptım ve şimdi çimenini önce anlatacağım sizlere. Araya yerleştirdiğim pırpır sayısını da şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11. de yuvayı oluşturmuşum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğalttıkça genişleyecektir arkadaşlar. Böyle de yapsanız güzel olur. Yine size kalan bir şey. Ve şimdi bir zincir çektim. Bir kez doladım. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım ve 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım. Üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım ve bir kere daha, bir tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Ardından bir zincir, bir kez doladım. Yeniden sıradakine giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Tekrardan 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir kez daha giriş yapıyorum. Bir tane daha sık iğne yaptım. Yeniden bir zincir, bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şöyle sayayım. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. Yeniden 5 zincir ve tepesine sık iğne ile bağladım. Ve bir tane zincir, bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Ve yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve 5 tane zincir çekiyorum. Pardon. Evet, 5 tane zincir çekip buna da pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu sonuncu.
Sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım. Ve yine üçlü trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve 7 ve sıradaki pırpırın tepesinde bulunan 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincir. Bir kez doladım. Giriş yapıyorum yuvaya ve önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. 3 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve ardından tekrardan yuvaya giriş yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir tane yaprağımız var. Ardından modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir ve 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çeviriyorum ve 1, 2, 3 zincir bir kez doladım. Yaptığım 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çekip kapattım. 13 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 4 oldu. 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. 9, 10, 11 ve 12 ve bu 13 oldu. 13 tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 7 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Motifin yuvası olacak arkadaşlar. 7 tane zincir. 7 tane zinciri tekrardan yuvaya giriş yapıp sık iğne ile yuvaya bağlıyorum. Ve 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından son yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum ve 2 tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve bir zincir bir kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve yine önce bir, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve yine 5 tane zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kolay ve rahat ilerleyen bir model. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de çok kolay. Şunu da yapayım.
Evet arkadaşlar, yaprağını yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Çok kolay ve rahat bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli aldım ve 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Motifin önünde 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır var. Öncelikle onu yapacağım. İpimi bağladıktan sonra 5 tane zincir çekip devam ediyorum. Ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 5 zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ardından bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Motifin birinci aşaması bu kadar arkadaşlar. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve ters çeviriyorum. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapmıştım yuvaya arkadaşlar. Şöyle bana göre şu anda sağdan giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile ipimi sabitledikten sonra 9 tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. 4, 6, 8 ve 9. Ve şimdi soldan giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile 9 tane zinciri sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Sol taraftan giriş yaparak pırpırın. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir 2 kez doluyorum. Yaptığım 9 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan yanından giriş yapıyorum. 5 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ardından yine 5 tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 zincir ve 2 kez doladım. Giriş yapıyorum. Ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Yeniden 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından yine 5 tane zincir çekip devam ediyorum. Motifimiz sadece böyle arkadaşlar. 7 tane yapacağım. İkincisini yapmış oldum. Şu anda üçüncüsüyle devam ediyorum. Yine aynı şekilde Ben motifine tek renk kullandım arkadaşlar. Gül kurusunu seçtim. Siz yapmak isterseniz yine belirteceğim. Yapacağınız yazmanıza bağlı. Ve kolay bir model, güzel duran bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Rahatlıkla da yapabilirsiniz. 7 tane yapacağım böyle ve bu 5. işlem aynı. Evet arkadaşlar, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. 2, 4 ve 6 oldu. Bu 7. Yine 5 tane zincir, 2 kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ardından 5 tane zincir yaptığım trabzan yandan giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi bağladım. Bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. 7 tane zincirden oluşan ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimiz bu kadar. Şunu hemen yakacağım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Kolay ve güzel duran bir model oldu yine. Şu anda model ütüsüz arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ütüsüz olduğu halde gayet güzel durdu. Evet arkadaşlar, bugün bu modeli seçtim sizlere anlatmak amacıyla ve bu renklerle yaptım. Çok da güzel durdu. Şöyle bir de tersten göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.